John Wick.
Evreninde bu kez bir kadın anti kahramanla tanışıyoruz. Herkesin sevdiği oyuncu Ana de Armas'ın başrolünde yer aldığı Ballerina filmi altı Haziran'da vizyona giriyor. Filmde babasının ölümünün ardından intikam yoluna çıkan Eva Macarro karakterini izleyeceğiz.
Babamı öldürdüler.
Üstelik karakteri de filmde karşımıza çıkacak.
John Wick.
Kadrosunda dizisinden tanıdığımız Norman Reedus da bulunuyor.
The Walking Dead.
Nasıl bir işe bulaştığın hakkında hiçbir fikrin yok.
Filmin süresi yalnızca bir saat yirmi dokuz dakika. Tempolu ve dolu dolu bir film olabilir ama umarız aceleye gelmiş hissettirmez. Aksiyon sahneleri etkileyici görünüyor. Yine de serisindeki gibi mantık dışı anlar olmazsa, karakterimiz de ölümsüzlük moduna geçmezse güzel bir iş izleyebiliriz.
John Wick.
Bu arada Ballerina filminin üç ile dört arasında geçen bir zaman diliminde geçtiğini de unutmayalım.
John Wick. John Wick.
Peki siz bu filme gitmeyi düşünüyor musunuz? Yorumlarda konuşalım.